En iyi yer bura bak. Şimdi burada ben oyunlarım var. Ayarlar bu biz falan. Ve G T A Vice City var ya. G T A Vice City'ye baksanıza. Parayla yükledim ben. Burada daha fazlası var. Şöyle aşağılara falan ineyim. Ben bilgisayar kullanmayı pek bilmiyorum. Baya güzel ya. Artık videolara bu böyle devam edeceğim. Böyle bir G T A Vice diye bir girelim mi? Girelim arkadaşlar. Şöyle ne sizin için G T A Vice City arkadaşlar. Evet, şu an bilgisayardan G T A Vice City oynayacağım. Çok heyecanlıyım oğlum. Dur, dur sesini çıksın. Bismillah. Mouse hareket et. Hay ananı ağladın.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people forget.
Şöyle aha.
People will remember soon enough when they see him walking down the streets of their neighborhood.
Şöyle Şöyle evet. Abi bilgisayarda ağır çok pahalı.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Lan çüş mal mal man,
Go get some sleep.
What are you gonna do?
manyak. Oyun ne diyorsun lan?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Shit. Peki. Ne diyorsun? Koş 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 koş. Oy dur. Bu biraz mouse'la zor oynanıyor. Dur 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 dur. Binelim. Hos. Çok sesini mouse'la kısayım. Aslan bu biraz şaka bir yana zor oynanıyor. Dur şu şöyle mi yapılıyor? Evet. Ha alıştım galiba. Ha alıştım artık, öğrendim. Aa bilgisayarım var. Dün aldık. Çık çık ya. Bayağı pahalıydı. bin T L falan da. Ha dur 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 dur. Ben pek, pek, pek süremiyorum. Evet yaptım galiba. Evet yapıyorum. Evet. Kurallara uyalım. Hadi uymayalım. Boş verin. Aa çarpma. Yarın tekrar video çekeceğim. Orada da diğer oyunlarımı göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Hadi ben nerede kalacağımı biliyorsunuz. Bay bay.